Merhaba arkadaşlar, kanalımdan herkese selamlar. Bugün de kıymadan döner yapacağım. Ev yapımı döner, güzel bir tarif. Öncelikle bir yemek kaşığı yoğurdumu ilave ediyorum. Ardından 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da kırmızı toz biber ilave ediyorum. Ardından bir tane soğanımı rendeledim. Şöyle suyunu sadece soğanımın ilave ediyorum. Suyunu çıkarıyorum şu şekilde. Posasını kullanmayacağım. Soğan da bayağı bir sulu şekilde suyunu çıkarıyorum. Şöyle güzel kıymamı bir 5 dakika içine yedire yedire suyunu, yoğurdunu güzelce yoğuruyorum. Yarım saat kıymamı bu şekilde yoğurdum. Şimdi üzerine kapatıp yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Yarım saat dinlendirdim kıymamı. Şimdi yağlı kağıdımın arasına koyup açacağım. Bu arada kıymamı orta yağlı bir kıyma olarak seçtim ki daha güzel oluyor o şekilde. Şimdi şöyle yağlı kağıdımı masamın üzerine alıyorum. Şöyle öncelikle bir yarısını, sonra diğer yarısını yapacağım. Şu şekilde. Her yerine eşit bir şekilde, ince olacak şekilde yayıyorum.
Şöyle yağlı kağıdıma serdim kıymamı. Şimdi şöyle kaldırıyorum bir katını. Şimdi hafif hafif şu şekilde rulo yapıyorum. Bastırmadan. Ve tepsimin içine kaldırıyorum. Tekrar diğer katımı da aynı şekilde açacağım.
Yağlı kağıt hangisi?
Yağlı kağıdımı tekrardan serdim. Diğer kıymamı da aynı şekilde açacağım. Tekrardan aynı her yerine eşit dağılacak şekilde bunu da açıyorum. Tekrardan bu katımı da yaptım. Üzerinden kağıdını şöyle hafifçe tutarak kaldırıyorum. Ardından şöyle geniş rulo şeklinde katlayıp tepsime kaldırıyorum. Şimdi 190 derece fırında 20 dakika pişirmek için koyuyorum. Dönerim pişti. Şöyle tahtamın üzerine de alıyorum.
Şu şekilde harika oldu. Bu şekilde kağıttan yaparken zaten gayet güzel de yağlı olduğu için ayrılıyor. Şöyle tel tel ayırıyorum. Şöyle servis tabağıma alıyorum dönerimi. Yanına da tabii ki olmazsa olmaz pilav yakışır. Bu şekilde üzerine şimdi biraz da tereyağı gezdireceğim. Şimdi şöyle üzerine biraz da tereyağı gezdiriyorum. Harika bir tarif, güzel bir lezzet. Sizler de bu pratik tarifi denemelisiniz. Bir dahaki videomda farklı tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.